3, 4, 5 yayınları AYT Kimya Soru Bankası 2024 Organik Bileşikler 2 konusu Alkoller 2 testiyle birlikteyiz arkadaşlar. Alkollerin genel özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Alkollerimiz ROH. OH grubu içeren moleküller. Dolayısıyla OH grubu, dikkat edin arkadaşlar. Oksijen atomu üzerinde ortaklanmamış elektron çiftleri bulunduğu için moleküle polarlık kazandıracak. Ve ayrıca hidrojen oksijene bağlı olduğu için hidrojen atomunun fon elementlerinden herhangi birisine bağlı olduğu polar moleküller arasında görülen hidrojen bağları ne yapacaktır? Alkol molekülleri arasında da görülecektir. Polar yapıda oldukları için suda çözünürler. Suda polar yapıda olduğundan dolayı benzer benzeri çözer. Yoğun fazla moleküller arasında hidrojen bağları mevcuttur. Yapılarında OH grubu sayısı arttıkça hidrojen bağının da sayısı artar. Dolayısıyla kaynama noktası buna bağlı olarak artar. Yani CH3, CH2, CH2, OH bileşiği ile CH2, CH2, OH, OH bileşiklerinin kaynama noktalarını karşılaştırırsak ikinci bileşiğimizin kaynama noktası daha yüksek olur. Yapılarında OH grubu bulunduğu için bazik özellik gösterilen ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Alkoller nötr, hatta pH değeri 7'ye çok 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 yakın zayıf asit özelliği gösterirler alkoller. Ondan dolayı D şıkkı yanlıştır. Kaynama noktaları aynı karbon sayılı hidrokarbonlardan. Hidrokarbonlar apolar. Apolar olduğu için tanecikler arasında London kuvvetleri var. Etkileşimleri zayıf, kaynama noktaları düşüktür. Alkoller ise tanecikler arasında hidrojen bağı içeriyor. Onun için kaynama noktaları daha yüksektir. Kaynama noktaları hidrokarbonlardan daha yüksektir ifadesi doğrudur arkadaşlar. İkinci sorumuzda yukarıdaki alkol çiftlerinden hangilerinin aynı şartlarda kaynama noktaları arasında X büyük Y ilişkisi vardır? X'in Y'den daha büyük olmasını istiyoruz. Normal propil alkol CH3, CH2, CH2, OH. Normal propil alkol. İzopropil alkol CH3, CH, CH3. Bu izopropil yapısı. OH'ı şuraya bağladık. Aynı karbon sayılı moleküllerde dallanma arttıkça kaynama noktası azalıyordu. Dolayısıyla izopropil alkolün kaynama noktası daha küçüktür. Doğrudur. Tersiyer bütil alkol, bütil dediği için CH3 4 tane karbon içerecek. CH3, CH3 ve tersiyer yapısı olduğundan dolayı da hidrojenin çıktığı karbon, ayrıldığı karbon atomunda hiç hidrojen kalmayacak. Buraya OH grubunu bağladık. Bu tersiyer bütil alkolümüzdür. İzobütil alkol ise hemen izo yapısını çizeceğiz arkadaşlar. Şu bizim izo yapımız. Şu yapıyı izo olarak her zaman için, şu yapıyı da neo yapısı olarak düşüneceğiz. Bütil dediğine göre 4 tane karbon içerecek. O zaman CH2'yi buraya ilave edip OH'ı da buraya bağlayacağız arkadaşlar. Dolayısıyla izobütil alkol dallanma arttıkça kaynama noktası azalıyordu. Tersiyer bütil alkolün kaynama noktası daha düşük olacak. İzobütilün daha büyük olacak. Yanlıştır. 1,2 etandiol. Etandiol bileşiğimiz CH2, CH2, OH, OH. 2 tane OH grubu içeriyor. Etil alkolde ise CH3, CH2OH bir tane OH grubu içeriyor. OH grubu fazla, hidrojen bağı daha sağlam, kaynama noktası daha yüksek. Doğrudur arkadaşlar. Doğru cevabımız 1 ve 3 C şıkkıdır. Yukarıdaki verilen tepkime sonucunda X bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Su katacağız alkenlere. Alkenlere su katılması. Markovnikov uygulayacağız ama her ikisinde de eşit sayıda hidrojen olduğu için herhangi birisine OH, herhangi birisine de hidrojeni bağlayabiliriz. Dolayısıyla CH2 OH, CH3 bileşiğini elde ettik. Etil alkol bileşiğimizin adı arkadaşlar. Yaygın olarak kullandığımız bir kimyasal günlük hayatta. Yaygın adı etil alkol. Primer alkol, yapısında bir tane OH grubu içeren bileşiklere primer alkol. Pardon, OH'ın bağlı olduğu karbon atomunda iki tane hidrojen atomu var. Ondan dolayı primer alkol, monoalkol, primer alkol özelliği gösteriyor. Antiseptik olarak yaygın olarak günlük hayatta kullanılmalı, yaraların mikrop kapmasını engellemek için antiseptik olarak kullanılmaktadır. Doğru cevabımız 1, 2, 3 A şıkkıdır arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda reaksiyonu ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Reaksiyonda bir X bileşiğimiz hangisi ona bir bakalım. KCl açığa çıktığına göre arkadaşlar şuradaki klorla, demek klorla OH grubu yer değiştirmişler. CH3, CH, CH3, OH bir alkol elde edilmiş arkadaşlar. Sekonder alkol elde edilmiş. Bileşimiz sekonder alkol, mono alkol. Katılma tepkimesi ifadesi yanlıştır. OH grubuyla klor yer değiştirmiştir. Bir yer değiştirme tepkimesidir. X bileşiğinin adı izopropil alkoldür. Gördüğünüz gibi propan bileşiğinde ortadaki karbon atomundan hidrojen atomunu çıkarttığımızda bu yapının adı izopropildi. Buraya OH bağlarsak izopropil alkol elde edilir. Doğrudur. X bileşiği sekonder alkol. OH'ın bağlı olduğu karbon atomunda bir tane hidrojen atomu kalmışsa buna sekonder alkol diyoruz. Sekonder alkoldür. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda yukarıdaki verilen X ve Y bileşikleri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci bileşiğimizin UIPAC adı 1,2 etandioldür arkadaşlar. Glikol olarak bunu biz biliyoruz, özel adı. Antifriz olarak yaygın olarak kullanıyoruz günlük hayatta. İkinci bileşiğimiz ise arkadaşlar 1,2,3 propantriol. Bu da gliserin arkadaşlar. Günlük hayatta yaygın olarak kullanılan kimyasallardan bir diğeri. Şimdi öncüllerimize bakalım. X'in adı gliserin, yanlış olmuş. Glikol, X'i yer değiştirecek. Burada Y bileşiğinde OH grubu sayısı X bileşiğinden daha fazla. Daha fazla olduğu için hidrojen bağları daha sağlam. Daha sağlam olduğundan dolayı kaynama noktası yüksek. Kaynama noktası yüksek olduğu için de buhar basıncı düşük. Y'nin buhar basıncı X'ten düşüktür ifadesi doğrudur.
Her ikisi de hem primer hem sekonder alkol grubu içerir. OH'ın bağlı olduğu karbon atomunda 2 hidrojen var, primer. OH'ın bağlı olduğu karbonda 2 hidrojen atomu primer. Burada sekonder alkol grubu yok. Burada primer, şurası primer ama şurada OH'ın bağlı olduğu karbonda bir tane hidrojen atomu olduğu için sekonder alkol özelliği gösteriyor. Bu ifade yanlıştır. Doğru cevabımız 5. soruda B şıkkıdır arkadaşlar. Altıncı sorumuzda yukarıdaki verilen tepkimelerde uygun koşullarda gerçekleştirildiğinde hangilerinin sonucunda etil alkol elde edilir? Glikozun fermentasyonu neticesinde etil alkol elde edilir. Birinci reaksiyon doğrudur. İkinci reaksiyon bir katılma reaksiyonudur. Markovnikov kuralını uygulayacağız ama her ikisinde eşit sayıda hidrojen olduğu için uygulamamıza gerek kalmadı. CH2, OH, CH3 bileşiği yani etil alkol elde edildi. Doğrudur. Üçüncü reaksiyonumuz ise alkil halojenürlerin sodyum hidroksit, potasyum hidroksitle reaksiyonundan yer değiştirme reaksiyonu gerçekleşir. Alkoller elde edilir. Dolayısıyla buradaki klor ile OH grupları yer değiştirecek arkadaşlar. Yer değiştiriyor. CH3, CH2, OH yine etil alkol elde ettik gördüğünüz gibi. Artı sodyum klorür elde edilir. Buradan da etil alkol elde edildi. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Yedinci sorumuzda yukarıda verilen X ve Y bileşikleri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? X bileşiğimiz metil alkol, Y bileşiğimiz etil alkoldür arkadaşlar. X bileşiği zehirli bir madde olup körlüğe ve ölüme neden olabilir. Sahte rakı üretiminde kullanılır metil alkol. Üretimi daha kolaydır, maliyeti düşüktür, daha çabuk elde edilir. Dolayısıyla alkol üretiminde kullanılır. Fakat solunum yollarını tahriş eder, suyu çok kuvvetli çeker, körlüğe neden olur, gözün suyunu hemen çeker, kör olmasına neden olur, zehirli bir yapıya sahiptir. Onun için birinci öncülümüz doğrudur. Y bileşiği ise etil alkol arkadaşlar. Günlük hayatta yara tedavisinde antiseptik olarak sıkça kullanılan bir kimyasaldır. Kolonya üretiminde de kullanılmaktadır. Her ikisi de araçlarda yakıt olarak kullanılabilir. Bunlar arkadaşlar organik bileşikler. Organik bileşikler yakıldıklarında karbondioksit ve su açığa çıkarken bir miktarda ısı enerjisi açığa çıkar. Dolayısıyla her ikisi de yakıt olarak kullanılabilmektedir. Bunlar yakıt olarak araçlara katılabilir. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, E şıkkı dedim. C şıkkını işaretledim. Doğru cevap C şıkkı zaten. 1, 2, 3 EP'ye yerleştiriyorlar diye hemen böyle atladım ben de. Sizler sakın böyle atlamayın. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 8. sorumuza yukarıda formülleri verilen alkoller ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X bileşiğimizin UIPAC adı 1,2 etandiol, yaygın adı ise glikoldü. Günlük hayatta antifriz olarak çokça kullanılan bir kimyasal. Y bileşiğimiz ise 1,2,3 propantriol. Yaygın adı ise gliserindi arkadaşlar. Gliserin olarak adlandırılıyor. Gliserinde OH sayısı daha fazla olduğu için hidrojen bağları daha sağlam, kaynama noktası glikole göre daha yüksektir. Kaynama noktası yüksek olduğu için de buhar basıncı daha düşüktür. Bu bilgilerden sonra ne yapalım? Şıklarımızı inceleyelim. X'in adı etandiol, Y'nin adı propantriol, gliserin doğru.
İkisi de alkol. Hidrojen bağları içeriyor. Su da hidrojen bağı içeriyor. Su içerisinde her ikisi de iyi çözünür. Aynı basınçta X'in kaynama noktası Y'den düşüktür. Evet, Y'deki OH sayısı daha fazla. Hidrojen bağı daha kuvvetli, kaynama noktası daha sağlam. Pardon, bağ daha sağlam, kaynama noktası daha yüksek, buhar basıncı daha düşük. İkisi de hem primer hem sekonder alkol özelliği gösterir ifadesi yanlıştır. Çünkü burada OH'ların bağlı olduğu karbonlarda ikişer hidrojen olduğu için bunlar primer alkol özelliği gösterirken burada OH'ın bağlı olduğu karbonlarda ikişer hidrojen var. Bunlar primer alkol özelliği gösterir ama burada OH'ın bağlı olduğu karbonda bir hidrojen özelliği, bir tane hidrojen atomu olduğu için sekonder alkol özelliği gösterir. X otomobil radyatörlerinde antifriz olarak kullanılırken Y tıraş köpüğü, sabun ve öksürük şuruplarında katkı maddesi olarak kullanılmaktadır. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. 9. sorumuzda karbon monoksitin hidrojenle reaksiyonundan metil alkol elde edilmiş. Eşit molde karbon monoksit ve hidrojen tam verimle tepkimeye sokulduğunda 12,8 gram metil alkol elde ediliyor. Hemen mol sayısından bir onu bulalım. 12,8 metil alkol 12, 4, 16, 32 yaptı. 32 yaptığına göre mol sayımız 0,4 moldür. Şuradan 0,4 mol elde etmişiz. Buna göre hangi maddeden kaç gram artar? Katsayılardan hareketle buradan 0,8 mol reaksiyona girer. Buradan 0,4 mol reaksiyona girer. Eşit molde kullanıldığına göre diyor. O zaman daima büyük olana göre alacağız eşit. Hidrojen tamamen tükenirken karbon monoksitten 0,4 mol artacak. Hangi maddeden kaç mol artar? 0,4 mol karbon monoksit artar. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.